Ya herkes kaçıyor, bir tek ben kaçamıyorum çünkü ben bir eziyim galiba.
Sessiz ol ya, burada bir sürü mahkum uyuyor. Sen de uyusana ya.
E nasıl, nasıl uyuyayım? Meyvelerin üstüne uyuyayım da kaktüs bana mı batsın?
Sesini kes ve otur oraya.
Ya ha, sen de tutuklandın değil mi? Sen kimsin de mi?
Sana bir şey söyleyeceğim. Ben bir seri katilim. Sana bir şey söyleyeceğim. Ben hapishaneye bir şey sakladım. Göstereyim mi?
Sakla. Tamam. Sen bıçak getirdin. Sakla. Güvenlikler, polisler seni yakalamasın.
Orada ne yapıyorsunuz siz? Arama yapacağım. Bekleyin beni burada. O kapıyı açamam ki. Anahtar bende değildi. Neyse siz sakince konuşun ve ses yapmayın. Bir şey soktuysanız sizi öldürürüm.
Ne soktuk? Oh. Ah, o neydi?
Kafama ne geldi ya? Sen ne yaptın? Şimdi senin işini bitireceğim.
Ah.
Ne oluyor orada? Hemen geliyorum burada. Bekleyin o burada. Sen ne yaptın? Şimdi seni öldürme vakti geldi. Ya benim bir suçum yok. Ben bıçağı söz sokmadı. Dedi ki gel beni öldür dedi. Yalan söyleme, kameralardan şimdi baktığımızda görürsün. Olamaz, ne yapacağım şimdi ben ya? Oha sen ne getirdin? Şimdi senin işini bitireyim de gör. Oo, kameralardan gördük, sen öldürmüşsün. Ee, ne yapacaksınız bana? Seni asıp ateşin içine atacağız. Ne olur yapmayın, ne olur. Yapacağız onu, önceden yapmayacaktım. Bu mahkum ilk defa girmişti. İlk defa hapishaneye giriyordu. Bunun çocukları vardı. Çok masumdu. Keşke yapmasaydım. Of. Ne olur yapmayın. Yapacağız. Sen bunu istedin. Hadi yürü. Şimdi senin işin bitecek. Onu yapmadan şimdi ettiniz. Ne olur yapmayın, ne olur. Görüşürüz. Görüşürüz. Bunu mezara atmamız gerekiyor. Hadi gidelim biz bununla.